Ya madalyaları getirir inşallah bu Güzel bir motivasyon var. Atan bu formayı kazanır. Takım Milli takım forması. Milli takım forması. Vallahi bu arada da neredeyse. <laughs> Hah. Toptan top. Olacak. Elin. Bravo. Eee arkadan çok iyi size destek veriyor biliyorsunuz değil mi? Geldiler. Harikasınız. Çok iyi yarış. <laughs> onurlandırdınız. Çok sağ teşekkür sağ ederim. Allah, benim sağ benim. olun. Hoş geldiniz. Evet çok kıymetli Bakırköylü hemşehrilerin, Bakırköylü komşuların hayal ettik ve gerçek oldu. Bunlar hepimizin hepinizin eseridir. Hepinize yürekten teşekkür ediyorum. Hoş geldiniz. ettiğimiz babamıza da Allah'tan rahmet diliyorum. Evet. Evet. Bugün Evet, bugün aramızda değerli İstanbul Büyükşehir Belediye Meclis üyelerimiz, kıymetli Bakırköy Belediyesi Meclis üyelerimiz, başkan yardımcılarımız, müdürlerimiz, sevgili muhtarlarımız, kıymetli Bakırköylülerle beraberiz. Aynı zamanda Cumhuriyet Halk Partisi'nin ilçe Küçük çekmece İlçe Başkanımız Sayın Bey Üyeli bizimle beraber onları hoş geldiniz demek istiyorum. Hoş geldiniz. <laughs> Konuşma başında da söyledim. Biz bir hayali gerçekleştirdik. Çok kısa konuşacağım ama burada gerçekten çok ciddi büyük bir emek var. Bu da hepimizin sayesinde oldu. Şu günlere rağmen hayat akışındaki şu siyasi gündemlere rağmen değil bu. Aynı zamanda umut dolu bir geleceğin de kapılarına aralıyoruz. Burada bizimle beraber genç sporcularımızla bu açılış töreninde beraber bu sporcularımızdan nice ülkemizi temsil edecek milli sporcuları yetiştiriyoruz. Hayalimiz vardı. Bakırköy sporla alınacak, Bakırköy sanatla alınacak, Bakırköy tiyatro ile alınacak demiştik. İşte bugün burada gençlerimizin nefes alabildiği, çocuklarımızın da sporla büyüdüğü bir kendi inşa ediyoruz. Nasıl başladık? Yaz okullarımızla başladık, kış okullarımızla kulübümüzün hizmetlerinden de faydalandılar. Diğer bakım köyüne şeylerimiz gibi. Bugün açılışını gerçekleştirdiğimiz spor kompleksimizde neler var onlardan biraz size bahsetmek istiyorum. Sanatçılar parkımız. İşte bu içinde bulunduğumuz yerleşke toplamda çok geniş bir alan. Yaklaşık 16 bin metrekarelik bir alana sahip. 16 bölümün içerisindeyiz. Ve burada bu alanın Bir mutfak. Bunları tamamen baştan yarattı. Soyunma odalarımız artık çocuklarımızın güvenle, hijyenik açıdan herhangi bir endişe duymadan kullanabileceğimiz mekanlar haline getirildi. Havalandırma sistemleri, fanları, yangın tesisatı çok önemli. Çok önemli yangın tesisatı baştan sona yenilendi. Hidrofor, sıhhi tesisat, su deposu, aydınlatmaları ve elektrik tesisatı. Hepsi güvenli Модан-Милл комплекс улучш. Dedik ya Bakırköy yerleşimi yeşilinin yeşil, bir metrekare sistemde betonlaşmaya müsaade etmeyeceğiz. 75 ağacımızı da yeni baştan tertemiz bakımını sağladık. İşte aylardır burada çalışan, emek veren tüm çalışanlarımıza yani Büyük Bakırköy Belediyesi çalışanları aileme müdürlerimize başkan yardımcılarımıza huzurlarınızda teşekkür etmek istiyorum. Bakırköy

Bakırköy Spor Kulübü'nün de buradan istifade edeceğini düşünüyoruz. Çünkü ya çocuklar salonlarda eğitimi iyi alamıyorlar. Buranın standart ölçülerde ve gerekli donanıma sahip olması nedeniyle bize çok faydası olacağını düşünüyoruz. İnşallah devamını diliyoruz. Teşekkürler. Valla geldi benim kızım da burada. Hayırlı uğurlu olsun. için. İnşallah eğrisi gelir. Nasıl buldun? Güzel, güzel. Gerçekten güzel. Gezi e, bir ortam yani. Ferah, güzel. Bence güzel. Hayırlı uğurlu olsun vatana. Şimdi bugün bir voleybol maçımız vardı. Çok yani dostluk kazandı. Hiç kimse kazanamadı ama dostluk kazandı. Çok güzel bir gündü. Çok sevdim. E, buranın da açılması da çok güzel olmuş. Onu da çok sevdim.